Merhabalar. Bakın Eylül'ün bir tane oyuncağı var. Şimdi biz bunu açacağız. Nereden açılıyor? Burada hemen makasla keselim tabii.
Marka.
Bant var burada. Hemen keselim. Güzel mi? Sen mi seçtin bu oyuncağını?
T T.
Dede aldı. Sen mi seçtin ama? Ne çıkacak içinden acaba?
Bu.
Acaba ne çıkacak?
Bak.
<laughs> Ne çıktı? Bir tane şeker. Ve ne bu etiket tarzı bir şey, yapışkanlı bir şey.
T
Bitti bu kadar. Bu da oyunu. Bunu böyle sallıyoruz. Kırmızıyı kırmızıya getireceğiz.
Bu.
Sen bunu biliyor musun?
Bu.
Buraya mı getireyim hepsini? Şimdi göstereceğim. Bir saniye. Kırmızı. Sarı gel oraya sarı. Gelmiyor. Olmadı, yapamadım galiba. Sen bana öğret bunu hadi.
Bu.
Allah Allah, bir şey yapamadım ya. Ben işte açayım mı? Bunu nereye yapıştıralım?
Bak.
Hı?
Bir
Eline mi yapıştıralım? Elinde var, bakın Eylül'ün dövmesi var. <laughs> Bana da yaptı. Burada. Güzel mi? Benimki silinmiş sanki. Tekrar yaparız, tamam mı? Çok güzel bir şeker.
Ben.
Senin, evet.
Bak.
Evet. Bunu nereye yapıştırayım? Alnına yapıştırayım mı?
Evet.
<laughs> Senin alnına yapıştırayım mı? Gel bakayım. Göster arkadaşlarına eğildi. Olmuş mu de. <laughs> Ne yaptın? Niye çıkarttın? Buraya yapıştıralım o zaman. Sen oyuncağını çok mu sevdin? Hmm, anladım.
Bak.
Tamam, şekerini açalım bir de. Neli şekermiş bu?
Şey.
Şeker.
Şey.
<laughs>
Bu çıktı.
Evet. Açamadım sanki. Açtım. Tamamdır. Şimdi sen bunu ye. Biz de bay bay yapalım. Bay bay arkadaşlar. Bay bay yap. Bay bay yap arkadaşlar. Bay bay yap. Görüşürüz.
D.